Yaşam tarzlarımız, dünyayı algılayışımız, çalışma biçimlerimiz değişiyor. Kontrolü ele almak ve yeni dünyaya ayak uydurmak için iki bin yirmi yılında kurulan B bir, dünyanın iş yazılımı lideri S A P odağıyla hızla büyüyor. Klasik E R P ve büyük sistem kurulumlarının dezavantajlarını üzerinden atmış olan yeni nesil E R P, Business One çözümüyle gelişen dünya düzenine hızla adapte olmanızı sağlayarak büyümenizi ve her zamankinden daha hızlı, daha esnek, daha rekabetçi maliyetlerle işletmenizi yönetmenize imkan veriyor. Konusunda Türkiye'nin en iyi iş ortağı olan B bir, iki bin yirmi bir yılını yüzde üç yüz büyüme ve yirmiden fazla yeni projeyle kapattı. yüzde yüz müşteri memnuniyeti felsefesiyle yola çıkan B bir, özel ve sektörel ihtiyaçları göz önünde bulundurarak birçok çözüm geliştirmiştir. Bu sayede S A P'nin global vizyonunu ülkemizin yerel gereksinimleriyle harmanlamıştır. Üretimden dış ticarete, petrokimyadan satış dağıtıma kadar birçok farklı sektörde referans işler tamamlayan B bir, tüm projelerinin örnek birer başarı hikayesi olmasıyla gurur duymaktadır. Siz de ister küçük bir işletme olun, ister büyük bir holding, S A P B one'la işletmenizle ilgili tüm süreçleri en detaylı ve en etkin şekilde yönetin. İşletmeniz kusursuz dönen bir çarkın merkezinde olsun. B bir, Türkiye'nin S A P Business One iş ortağı.